Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan görebileceğiniz üzere yatırım rehberi olarak umduğunuz şeyin yatırım rehberi olmamasıyla birlikte sizlerleyim. Daha önce aslında Şangay Majör kapsülleri hakkında bayağı bir konuşmuştum. Ve bunlarda demiştim ki alabilecek olarak gördüğüm tek şeylerden bir tanesi Legends'taki e, imza kapsülüydü. Onun dışındaki herhangi bir yatırım yapmayı düşünmüyorum demiştim. Ve bugün de birazcık araştırdıktan sonra tamamen ve tamamen gene aynı Kopenhagen'da olduğu gibi bir yatırım yapmama kararını aldım. Bir, şahsen dürüst olmam gerekirse C S özel cebimde olarak bir parayı şu anda atmak istemiyorum. İki, elimdeki hiçbir C S yatırımını bozmak istemiyorum. Üç, artık şahsen olan riskle kazanç oranlarının yeteri kadar istediğim uyumlarda olmadığı için de çok fazla bulaşmak istemediğim bir durumdayız. Zaten videonun devamında R O I oranlarından bahsedeceğiz. Yani Return of Investment oranlarından bahsedeceğiz ve e, indirimin çok daha yeni olmasına rağmen piyasadaki durumun ne kadar ve ne kadar kötü olduğundan bahsedeceğiz aslında. Çünkü ben şahsen her ne kadar Kopenhagen'a alanların ufak bir kar ettiğini düşünmemiz gerekirse ve zararsız görünmesi gerekirse sadece bunu görüp Şanghay'a daha yüksek abanan, abanmaya başlayan ve bokunu çıkartan bir kesim var. Ve bu kesimi hem Reddit'te görebiliyorum, hem Trade Discord'larında görebiliyorum, hem de buna benzer topluluklarda görebiliyorum. Ve bu yüzden de olası bir zarara ben şahsen Paris'ten sonra bir kez daha hazır değilim. Çünkü Paris benim sanırsam maddi olarak en büyük kaybım oldu. Çünkü zaten R M R konusunda bahsetmiştim zaman. R M R'a ne kadar yüklü girmiş olursam gireyim, R M R bana iki tane Huntsman bıçak kazandırdı sıfırdan. Ve e, bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi aslında C S ikinin hype'ıydı. Ve C S ikinin hype'ı sayesinde harbiden çok güzel kazanmıştık R M R'dan, benim gibi uzun dönemli tutanlardan. Fakat Parisler öyle olacak gibi değil. Parisler artık böyle gelecekteki doğmamış oğluma, torunlarımı bırakma kararını zaten bayağı bir uzun süre önce almıştım. Ve şahsen Şanghay'da da e, ne stickerlarda güzel bir şeyler var. Yani sticker ben artık çok sıkıldım ve bunu sürekli son dönemlerde çok dile getirdiğimi düşünüyorum. Arka planlı yok. En son arka planlı olan seri Rio'ydu. Rio stickerları da dürüst olmam gerekirse evet zarar ettirmedi de çok da güzel değildi yani Rio stickerları da düşününce. E durumda böyle olduğu için e, sürekli olarak arka plansız yapma fetişine başladı C S ve C S'de buna başladığından itibaren yatırımları şahsen çok büyük bir şekilde etkiledi. Sallıyorum, yatırım yapacaksınız ne alabilirsiniz tarzındaki sorularınız da olabilir. Yani çok istekli olursanız bilet alabilirsiniz ama ben her zaman hatıra paketi alımını daha garanti bulduğumdan bahsetmişimdir. Hatıra paketi almak birazcık daha garanti bir şey çünkü alt fiyatı olduğu için ve sürekli olarak açılabilecek bir şey olduğu için de ve stickerlardan daha az piyasada olduğu için de daha rahat olabileceğini genellikle düşünüyorum ve özellikle Vertigo'nun koleksiyondan çıkmasıyla birlikte e, ve trenin koleksiyona yeniden girmesiyle birlikte Vertigo'nun da kötü bir yatırım olmadığından zaten kanalda daha fazla bahsetmiştim. Onun dışında R O I oranlarına gelmemiz gerekirse bu Magix'in güzel e, gameplayinden bir yana burada görmüş olduğunuz üzere aslında toplamda bizim yedi tane kapsülümüz var ve en kötü R O I'nin ve hiçbir zaman alınmaması gereken, hatta veya hatta açılmaması gerekenin tamamen burada Championship kapsülü aldığını görebilirsiniz. Zaten Investing R O I'da da görebiliyorsunuz. Ortalama e, Unboxing R O I'da da görebiliyorsunuz. Hem aralarındaki en az açılan, hem en büyük zarar ettiren ve hem de e, verilen fiyata göre açtığınız zaman bile sadece yüzde otuz kazandırma şansı olan, yani yirmi beş sentinizi geri alabileceğiniz en iyi durumun yüzde otuz olduğunu görebiliyorsunuz. Öte yandan benim en çok önerdiğim, e, hem imza kapsüllerin hem de normal düz stickerların birazcık daha iyi durumlarda olduğunu görebiliyorsunuz. Ama bunları öneriyorum gibi de düşünmeyin. Çünkü ben bunlardan hiçbirini alacağımı dürüst bir şekilde inanmıyorum. Burada Contender'ın özellikle R O I olarak yüzde seksen ikide durduğunu görebilirsiniz. Fakat her türlü, e, genel olarak baktığınız zaman normalde bu Paris'in patlayan yatırımında bile unboxing R O I'lar yüzde yüzün üstündeydi. Ve siz herhangi bir kapsül açtığınız zaman batmanız neredeyse imkansızdı. Ve buna rağmen Parisler çöktü. Şu anda kapsüllerin yedide beşi ya da beşte yedisi demek daha doğru oluyor matematiksel açısından, yüzde elli veya aşağısında. Yani bu ne demek oluyor? Zaten şu anda Shanghai Contenders'ların ikisi haricinde diğer hepsinin beklediğimden çok daha düşük bir oranda gitti ve inanılmaz açılmasını bile karlı olmadığını kesinleştiren bir durum oluyor yani matematiksel olarak düşünmeniz gerektiği zaman. O yüzden de ben, ben şahsen bu yatırımı mantıklı bulmuyorum. Mantıklı nelere buluyorsunuz diye soracak olursanız mantıklı bulduğum şeylerden bir tanesi Skins Monkey. Skins Monkey'de mantıklı bulmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi bilmiş olduğunuz üzere zaten güvenilir olması. Sadece bana değil dünyadaki bir sürü C S içeriği yapan kişiye sponsor olması, milyon aboneleri olan yayıncılardan tutun influencerlara kadar ulaşabilen bir yer olması, LEGOCAN kodunu kullanıp beş dolarlık bonusu kapabilmeniz, bununla da kalmayıp yine LEGOCAN kodunu kullanıp yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusuna sahip olabilmeniz çok büyük avantajları oluyor. Onun dışında takas yapmayacaksanız bile hediyeler kısmına girip günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere katılabilmeniz bence kendisiyle bir avantajı olduğunu ben şahsen inanıyorum. Onun dışında videoda sponsorlukları için de teşekkürlerimizi sunalım. Açıklama ve sabitlenmiş yorumlarda da linklerine koymuş olalım. Onun dışında birazcık daha kapsüllere geri dönmek gerekirse dediğim gibi çok büyük fanı değilim. Yapmayacağım ve envanterimde görebileceğiniz en büyük şeylerden bir tanesi her yıl olduğu gibi hatıra paketi olacak ve hatıra paketlerinden de maksimum on beş yirmi tane falan göreceksiniz. Öyle artık eskisi gibi deli dehşet yatırım yapın, şunu yapın, bunu yapın ne diyen birisi ben oldum. Çünkü bence C S komünitesinde değil genel olarak Türk insanını tatmin etmek oldukça zor bir şey.
yirmi beş sente aldığınız bir şey elli sente çıktığı zaman neden bu bir dolar olmadı diye insanlar soruluyor. Ve kar ettiğiniz zaman karlar sizinle paylaşılmadığı gibi zarar ettiğiniz zaman da ana avrat küfür yiyorsunuz. Bu yüzden zaten bu konuda kanaldan birazcık daha saptırmıştım, fark etmiş olduğunuz üzere. Eskisi kadar böyle işlerin üstüne çok fazla düşmek istemiyorum. Çünkü yani, e, işin sonucunda burada ücret karşılığı almadan, yani dürüst olmam gerekirse Skinsmonkey'nin ve izleyen insanların uğruna yaptığım bir şey, destekleyenlerin uğruna yaptığım bir şey ve bunu izleyicilerden bir ücret karşılığı almaktansa sponsorlar sayesinde alıp döndürdüğüm bir kanal. Doğruya doğru konuşmamız gerekirse. E, durum da böyle olduğu zaman ana avrat küfür yiyince böyle kayıplarda, mesela Paris'te yediğim gibi e, yapacak bir şey olmuyor. Birazcık daha beni isteksizleştiriyor. Böyle de durumların önüne geçmek için hem ben kendi yatırım yapmamı azalttım oyuna karşılık ve bilmiş olduğunuz üzere yatırımlarım genellikle zaten son dönemlerde çok fazla operasyon skinlerine tutuyorum. E, ne bıçak alıyorum, ne eldiven alıyorum, ne başka bir şey yapıyorum. Net, basit, kaybettirmeyecek ve uzun dönemde kazandırabilecek şeylere bakıyorum. Ve kapsüller, sticker kapsülleri artık bence ne yazık ki öyle şeyler değiller. Ve bence bunu artık kabullenmemiz gerekiyor. Ne zaman böyle şeyler olabilir? C S öyle bir sticker çıkartır ki beni başımdan aşağı böyle kaynar sular dökülmüş gibi bir anda şok, şoke girerim. Böyle bir mal olurum, ciddi anlamda derim ki ya harbiden C S bu sefer yapmış derim. Ne zaman olacak? Austin Major'unda olur mu? Ondan sonraki iki bin yirmi beşin ikinci Major'unda olur mu? Bilemeyiz. Ciddi anlamda bilemeyiz. Belki hiç olmayacak, belki olacak. Belki bu dediğim tüm lafları yutacağım. iki bin yirmi beşte çekeceğim bir majör videosuna veyahut iki bin yirmi altıda çekeceğim bir majör videosuna diyeceğim ki C S bu sefer harbiden yapı vermiş. Stickerlara farklılık getirebilmiş ve çok güzel olmuş. Ve inanıyorum ki bu özellikle gelen en son sticker güncellemesinden sonra stickerları istediğiniz yerlere koyabilmek, farklı craftlar muhabbeti, Armory ile birlikte gelenden sonra iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı için bir değişiklik gelecektir. Artık takım charmlarıma gelir. Takım charmları mesela çok isterim. Tekrardan ajan, e, patchlerimi isterim majörler için. Kesinlikle isterim. Böyle şeyleri görmek beni şahsen çok mutlu eder. Böyle şeyler gelirse inanın bana yatırımlarını birinci elden yapacağım. Fakat kapsüllerle devam ettiğimiz sürece kapsüllerle işim olmayacak. Dediğim gibi zaten R O I oranlarını gösterdim. Siteyi de açıklama kısmına koyarım. Yatırım yapmak istiyorsanız ona dayanıklı yapabilirsiniz. Ben hala da her ne kadar R O I oranı kötü gibi duruyor olsa dahi Legends'ın imza kapsülünü kötü bulmuyorum. Çünkü içerisinde en azından hem açmak isteyenler için hem de normal yatırım yapmak isteyenler için en fazla yıldız oyuncunun olduğu kapsüllerden bir tanesi efsanelerin imzası. O yüzden de aralarındaki en mantıklı bulduklarımdan bir tanesi o. Her ne kadar R O I oranı bunu tam tamına düşünmese dahi Contenders'ı birazcık daha üste koysa dahilinde de söyleyebilirim. Onun dışında bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve neden artık kapsül yatırımına çok sıcak bakmadığımı ve özellikle de gene buradaki kapsül yatırımlarına girmeyeceğimden bahsettiğimi anlayabildiğiniz bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.